Canavarlara bak canavarlara. Ben Mert Çoban, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Kahvemi yaptım geldim. Sizlere bir video daha çekmeyi planlıyorum inşallah. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. En son attığım bundan bir önceki sistem toplama videoma göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten beklediğimin üstünde bir izlenmeye ulaştı ve kanalımın en çok izlenen videosu oldu. Muhtemelen o videomu izleyip de kanalıma abone olan arkadaşlar da oldu içinizden. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum hem desteğiniz için hem de videoya yapmış olduğunuz izlenme için. Ben de hem videonun izlenmesine ithafen hem de videoya gelen birkaç yorum üzerine bir video daha çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu videoda yine topladığım bilgisayarla alakalı olacak. Hem burada yorumlarla alakalı birkaç tane soruya cevap vermek istiyorum. Hem de birkaç oyun testi yapıp sizlere de bilgisayarın performansını göstermek istiyorum. Çünkü videonun izlenmesi ve gelen yorumlar bu videoyu çekmeyi gerektirdi biraz da arkadaşlar. Tekrar şunu belirtmek isterim ki yaptığınız eleştiriler, yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Vakit ayırıp yorum yaptığınız için, bana fikirler verdiğiniz için de sizlere de çok teşekkür ederim. Karşılıklı her zaman için zaten sohbetimizi, muhabbetimizi ederiz ki her zaman zaten bunu yapıyoruz arkadaşlar. Biz zaten küçük bir kanalız biliyorsunuz. Yani yapacağınız bütün eleştirilere açığım arkadaşlar. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Yapıcı ve olumlu eleştirilerinizi saygı duyarım, kabul ederim. Hepsini de zaten okuyorum. Hepsini de ayrı ayrı zaten cevaplamaya çalışıyorum. Ancak bazı insanlarda arkadaşlar art niyet olabiliyor. Bu videoyu kesinlikle bir yoruma cevaben ya da bir kişiye hitaben çekmiyorum. Kesinlikle amacım o değil. Ama arkadaşlar bazı insanlar karşıdaki kişiyi tanımasa bile içlerinde art niyet olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu sosyal medyada bir şeyleri yani insanlar daha kolay yazıyor, daha kolay çiziyor. Çünkü karşıdaki insan seni görmüyor, hayatını bilmiyor. Herhangi bir şekilde senin hakkında bir fikre sahip olamıyor. Kelimelerin ucu bucağı yok. İstediğin gibi zaten yaz çiz. Herhangi bir sınırın yok. İnsanlar da bazen bir şeylerin dozunu kaçırabiliyor veyahut da abartabiliyorlar. Bana herhangi bir şekilde kesinlikle bir hani bir hakarettir, bir küfürdür öyle bir şey yok. Zaten öyle bir şey olsa o yorumu ben direkt zaten engellerim. O kişiyi banlarım. Onun zaten burada işi yok. Ama bazı yorumlar arkadaşlar niyetle yazıldığını düşünüyorum. Onun da birkaç sebebi var aslında. Sosyolojik olarak birkaç sebebi var. Şimdi çok daha fazla detaya girmek istemiyorum ama siz siz olun. Sadece bu hani benim için değil yani bunu ben çok görüyorum. Karşınızdaki kişiyi ister tanıyın ister tanımayın, internet üzerinden kimsenin kalbini kırmayın veyahut da kimseye yani güzel vaktinizden, değerli vaktinizden ayırıp da negatif şeyler yazmaya vakit harcamayın. Enerjinizi buna tüketmeyin arkadaşlar.
Daha güzel, daha yararlı, faydalı, sizin için de daha yararlı olacak şeylere odaklanın. Bana gelen negatif olan yorumları söylüyorum. Birçok yorumda ekran kartına özellikle insanların bir tepkisi vardı. RTX 4060 ekran kartını kullanmıştım sistemde biliyorsunuz. RTX 4060'ı çok fazla kötüleyen insan vardı. Ben de sanıldığı kadar bu kadar kötü mü, söylendiği kadar böyle rezalet bir kart mı? Bugün deneyip inşallah göreceğiz yani birazdan. Şu tarzda yorumlar vardı. Ben yaklaşık 44 bin lira civarına topladığımı söylemiştim sistemi. İşte bu kadar fiyata bu toplanır mı? İşte daha iyisini toplayabilirsin veyahut da hazır sistem alabilirsin. Şimdi sistem alırken, bilgisayar alırken bu herhangi bir şey için de zaten geçerli olan bir şey. Şimdi iki tane husus var önemli olan. Bir, en önemlisi bu zaten bütçeniz. Yani senin bütçen doğrultusunda zaten alışveriş yapıyorsun. Yoksa zaten her şeyin bir iyisi var arkadaşlar. Yani ben şimdi 4060 alıyorsam bana gelip de 4070 al dersin. Ben 4070 alırım. 4080 al, o daha iyi dersin. Bunun bir sonu var mı? O zaman 4090 al dersin. Yani zaten hepsinin iyisi olan bir şey var yani. Anladın mı? Onun dışında bazı konularda da arkadaşlar insanın kendi kişisel zevkleri ve tercihleri. Sen sistemini tamamen ikinci el toplayabilirsin. Bu senin tercihin. Yani o riski göze alırsın. Veyahut da sana öyle daha iyi gelir. İkinci el işte kovalarsın, uğraşırsın. Ya da dediğim gibi hiç uğraşmazsın. Direkt hazır satılan sistemler vardır. Sana onlar daha güvence veriyordur. İşte internetten bazı firmalardan hazır sistem alabilirsin. Ama genellikle hazır sistemlerde de fiyatı düşürürken yani parçaların da birazcık klasından düşülüyor arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz yani. Bu zamana kadarki bütün sistemlerimi kendim topladım. Sistem toplamayı seviyorum. Parçaları şey yapmayı seviyorum. Söküp takmayı seviyorum. Ya buna vakit harcamayı, bununla uğraşmayı seviyorum. O yüzden zaten hazır sistem toplamak hiç aklımda yoktu. Alınabilir mi? Alınabilir tabii. Neden alınmasın yani? Özellikle mesela bütçe dostu bir sürü hazır sistemler oluyor. Alınabilir yani. Şurada size katılıyorum. Hani 44 bin liraya bu işte 4060'lı sistem alınmaz diyorsunuz ya. Şimdi ben sistem toplamaya başlarken cebimde direkt 44 bin lirayla başlasaydım burada size hak verirdim. Derdim ki tamam okey, 44 bin liranın içinden daha büyük çoğunluğunu bütçenin ekran kartına ayırırım. Geri kalan çoğunluğuyla da işte peyderpey diğer parçaları dizerim diye düşünebiliriz. Yani bana 44 bin lira elime verip de hadi al bunda ne kadar iyi sistem toplarsın diye böyle bir durum söz konusu değil. Videoda da belirttim zaten. Ben bilgisayarımı sattığım zaman 10 bin lira kadar para elime geçmişti. O zaman da benim satın aldığım ekran kartı normal piyasasına göre 15 bin lira civarındaydı. 10 bin lira kadar bir fiyata düşmüştü aşağı yukarı. Yani 10.500 mü 10.600 mü yani yalan olmasın. O civarlara düşmüştü. Ben de 4-5 bin lira bir indirimle yakaladığım zaman ben bir de RX 570'ten geçtim arkadaşlar. 4060 benim için kötü bir ekran kartı değil yani. Dedim ki bu parayı dedim değerlendireyim. Ekran kartı fiyatları artıyor. O an 10 bin lirayla alabileceğim ben en iyi ekran kartını aldım. Bu kadar basit. Videoda da söyledim. Sonrasında paramı biriktirdim. Birkaç işte ticaret yaptım falan filan aldım verdim.
O şekilde zaten diğer parçaları tamamladım. Ondan sonrasında zaten ortaya çıkan total fiyat bu. Yani ben bir anda zaten bütün parçaları satın almadım. Hepsini kalkıp gidip de işte tak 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 işte tamam 44 bin liram var, şu parçaları alayım falan böyle bir şey yapmadım yani. Zaten ben zamanla aldım. Ya sonrasında çıkan fiyat buydu yani, toplam fiyat. Ki ben hala söylüyorum. Mesela bazı yorumlar bana komik geliyor yani arkadaşlar. Şimdi 1060 işte RDR oynatır mı? God of War oynatır mı? GTA 6 işte oynatır mı? Böyle yorumlar görüyorum. Şimdi GTA 6'nın firma bile sistem gereksinimlerini vermemiş. Ama bazı arkadaşlar Rockstar'dan bile önce biliyor herhalde. Herkesten önce biliyor Türkiye'de, dünyada. Adamlar şu kart oynatır mı, bu kart oynatmaz mı? Bununla alakalı kesin hükümlere varıyorlar. Önce bir oyun çıksın yani. Sakin olun yani öncelikle. Bundan önceki kullandığım RX 570 ekran kartım vardı. Oynamadığım oyun yoktu yani. Benim açamadığım bir oyun olmadı. Oynamadığım hiçbir oyun olmadı. Ben RDR'yi de onunla bitirdim. God of War'ı da oynadım. Oynadığım ayarlar da hiç de düşük değil yani. 8 GB'lık RX 570 kullanıyordum. Cyberpunk'ı bitirdim. Orta ayarlarda, yani orta yüksek arası bir ayarlarda Cyberpunk'ı oynadım ben arkadaşlar yani. RDR oynadım. Gayet de yani kabul edilebilir grafiklerde oynadım. God of War yüksek ayarlarda oynadım. 35-40 FPS'lerde oynadım. Zaten dediğim ekran kartında yine yazsanız testlerini zaten görürsünüz yani. Benim açamadığım ya oynayamadığım bir oyun yoktu. Yani ben neden peki o zaman gittim 4060 aldım? Çünkü ben oyun oynamanın haricinde aynı zamanda 4K çekiyorum. Şu anda bu videoyu da 4K çekiyorum. 4K render da alıyorum. Hem render alırken işimi görür hem de daha önceden biraz daha hani orta derecede oynadığım oyunları şimdi daha yüksek oynayabilirim diye. Şimdi güncel oyunları RTX 4060 ekran kartının yüksek ayarlarda oynatmayacağını mı iddia ediyorsunuz? Böyle iddia eden varsa işte birazdan performans sonuçlarına bakıp görün inşallah. Yanlış anlaşılmasın. Ben burada kesinlikle bir kartın hani fanboyluğunu yapmıyorum. Sadece bazı yanlışlar var. Yani doğru bilinen yanlışların düzeltilmesini istiyorum arkadaşlar. Belki birbirimizi daha iyi anlayabiliriz diye. Satın almış olduğum parçaları da şu andaki güncel fiyatlarıyla Akakçe'deki en ucuz fiyatlarını hemen kısaca size bir gösterip daha sonrasında toplayacağım. Eden fiyatı, bir de kendimin aldığım fiyatı söyleyeceğim. Şu anda zaten daha pahalı bir fiyatı denk gelecektir muhtemelen. Çünkü ben zaten çoğu parçamı yine o zaman indirimdeyken almıştım. Yani yuvarlakta bir rakam söylemiştim. Bakacağız şimdi birazdan onu da bir bakmış olacağız. Hemen kısaca bir onu da değineceğim. Daha sonrasında arkadaşlar hemen bir oyun testlerimizi geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımda görmüş olduğunuz parçalar benim sistemimdeki kullandığım parçalar. Şimdi bunları ben Akakçe'den ortalama olarak fiyatlarını buldum. Şimdi bakın sizlere kısaca göstereceğim. Bir yandan da şuradan şeyimizi açalım. Şimdi sıvı soğutma. Burada işte sıvı soğutmada ne kullandık? Deepcool LS720S modelini kullandık. 360 mm'lik. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda Akakçe'deki fiyatı minimum 3353 lira. Bu şekilde gidiyor. Sıvı soğutmanın.
Şimdi güç kaynağı. Güç kaynağının normalde şu anda kullandığım güç kaynağının piyasadaki fiyatı 4850 lira. Lakin videoda da söylemiştim. Ben bu parçayı ikinci el aldım. Yani 2000 liraya almıştım. Kasayı gösterirken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kasaya çok fazla para harcamışsın falan da diyen oldu. Hani onun yerine başka şey yapsaydın diye. Arkadaşlar kasanın fiyatı bence gayet normal yani. Gayet normal. Hatta yani bu fiyatlarda böyle kasa arayan varsa kesinlikle de bu kasayı tavsiye ederim yani. Bak bu fiyata iyi yani. SSD'yi yeni almadım. Videoda da söyledim. SSD'lerimi ikisini de daha önceki kullandığım sistemden sökmüştüm. Onları kullanıyorum. Şu anki piyasadaki fiyatı 1700 lira. Diğer SSD'mizin fiyatı da 1936 diyor işte 1930 de ya da 1900 de. Benim sistemimde kullandığım RAM 6000 MHz'di. Şu anda stoklarda 6000 olanı yok. Çıkmıyor yani hiçbir yerde. O yüzden 5200 diye açtım işte. Aşağı yukarı aynı fiyatlar zaten. 5000 lira deyin geçin yani. Ekran kartı arkadaşlar şu anda piyasadaki en ucuz fiyatı 14.336 lira. Ben dediğim gibi 10.900 lira mı 10.600 mü? Ya 10.000 küsürlü bir şey aldım yani. Anakartımıza geçiyoruz. Anakartın fiyatı şu anda piyasada en ucuz 9.000 lira seviyesinde. İşlemci ben kutulu aldım. Kutulu versiyonunu aldım. Ama kutusuz da alınabilir. O yüzden 6500 lirada fiyatı var işte. Ben daha ucuz almıştım yani bunu. Kutulu versiyonunu neredeyse kutusuz, şu anki kutusuz fiyatına falan almıştım. Bunlara ek olarak sistemde bir fanım var sadece. Fan ekledim ayrıyetten. Onun da fiyatı 1000 lira arkadaşlar. Bunların da hepsini topladığın zaman hemen toplayalım. Bunların hepsini topladığında 51.000 civarı bir rakam çıkıyor şu andaki güncel fiyatlarıyla. Ama dediğim gibi ben o zamanlarda işte daha ucuza denk getirmiştim. Daha ucuz aldım. Anakartı daha ucuz aldım. Ekran kartını daha ucuz aldım. Güç kaynağını ben 2000 liraya aldım. İkinci el olarak aldım. Zaten SSD'lere o parayı daha önceden yani vermiştim. Ama videoda onu dahil ettim yani. Videoda kasanın fiyatını direkt kasaya fiyat biçtiğim için kasanın o fiyatına da SSD'leri dahil etmiştim. O yüzden öyle düşünün ama ben daha önceden tabii daha uygun fiyata aldım SSD'leri. Yani toplamda zaten fiyat ederi aşağı yukarı bu kadar. Şu andaki fiyatıyla bu parçaların aynısını toplamaya kalkarsanız zaten benim topladığım 44.000 lira gibi bir rakam söylemiştim. Ondan daha yukarıya toplayacaksınız. Eğer ki indirimde parçaları denk getirmezseniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Yani ben bu işi çok iyi biliyorum. Benim sistemim çok iyi. İşte en iyi sistemi ben toplarım. Ben böyle bir iddiam hiçbir zaman için zaten olmadı. Ben kendi kişisel zevklerime göre, tercihlerime göre topladım. Sen ekran kartını gidersin 4070 alırsın. 4070 Ti alırsın. Bu arada ucuz değil yani. 4070 Ti minimum 25.000 liradan falan başlar. Yani gidersin onları alırsın. B650 almazsın anakartını. A620 bir anakart tercih edersin. 3500, 3600, 700 civarına alabilirsin.
Veyahut da işte gidersin ya benim RAM'im şöyle olmasa da onun biraz daha düşüğünü alayım dersin. Ya bu tercih meselesi. Daha fazla bütçen olursa tabii daha iyi ekran kartı da alabilirsin yani. 4060 4070'ten daha iyi diye zaten bir iddiam yok yani. Öyle bir saçmalık zaten olamaz. Ama o an için benim bütçem ona yettiği için onu almıştım yani. Umarım anlatabilmişimdir kendimi. Fazla da vakit kaybetmeden testimize geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen size Cyberpunk 2077'deki ayarlarımızı göstermek istiyorum. Grafik ayarlarına geldik. DLSS açık. Kalite modunda. Işın izleme şu an kapalı. Kalabalık yoğunluğu diyor yüksek. Diğer ayarlarda genellikle ultra ve yüksek. Gördüğünüz gibi. Çıkıyoruz. Kalabalık olan bir yere geldim. Işıklı mışıklı. Yukarıda değerleri takip edebilirsiniz. Şu anda 73-70 FPS o civarlarda. 66, 69, 70.
Attention, we got disturbance in Heywood. Kids causing trouble again? Okay, on our way.
Biraz çatışmaya girelim.
All nearby units, suspect is still at large.
Ben kaçıyorum, ortalık karıştı. Allah. Kaç kaç. Durun bir sakin ya. Heyecanlandım, bayağıdır oynamıyordum. <sighs> En üstteki ekran kartı kullanımı %96'da. Şu anda sıcaklık 60 derecede, gayet iyi. İşlemci %81, 82 kullanımda 59 derece, gayet iyi. Ne var lan? Bu ne abicim ya? Araba çarptı. Oynayacağım inşallah. FPS'i görün diye de birazcık böyle saçma bir aksiyona girdim. Haksızlık etmeyelim. Bir Dur be dayı be. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan ışın izlemeyi orta açalım. Tamam mı? DLSS açık. Işın izleme arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde ayarları. Alttaki ayarlarımız da gene yüksek ve ultra şeklinde. Okey. Kaydet diyelim.
God's wayward daughters is long due for judgment.
Devam et diyelim. Bakın 69, 78, 76.
I need someone who can hasten her.
Oyunu da o kadar eleştirdiler ama bence güzeldi ya. Zevkli yani. Son çıkan DLC'sini, son çıkan kameraya bakacağım diye çarptım. Son çıkan DLC'yi aldım. Onun için bir tekrardan başlayıp oynamayı düşünüyorum. Ben ilk çıktığı zamanlarda oynamıştım. Çok fazla bir bug'la karşılaşmadım. Bir iki kere oldu. Yani can sıkan çok fazla bug yoktu. Ama şimdi oynayıp tekrardan bir bakarım bakalım. Biz yine şehre doğru gidelim de. Evet, birazcık buralarda gezelim, yürüyelim. Hem de sizlere şu anda ışın izleme orta ayarlarda. DLSS kalite modunda. Geri kalan ayarlarımızda yine yüksek ve ultra ayarlarda. Değerlerimizi görüyorsunuz. Oyun gayet akıcı. Hiçbir sorun yok. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şunu yapmam lazımdı, yapmadım. Telif hakkından dolayı. Bakın şu anda 65, 67. Yani genel olarak zaten 60'ın üzerinde oldu mu okeydir yani benim için. Ki arkadaşlar ben ilk bilgisayarım benim APU sistem bir bilgisayardı. AMD 7890K işlemciydi. Ben o bilgisayarda Witcher 3'ü 21 FPS, 22 FPS oynayarak bitirdim. Ki ona rağmen çok sevmiştim. Yani şu anda biraz moda oldu böyle şeylere çok fazla takılmak. Ben anlayamıyorum yani. Işıkların yansımalarını, yerdeki yansımaları falan görüyorsunuz. Veyahut da tabelalardaki ışıkların yansımalarını.
Find me the brain dances I want? Okay, then I can.
Sigara sağlığa zararlıdır. O zaman sigara içme. Gelmeyin oğlum. Polis polis istemiyorum ben ya.
Evet arkadaşlar, Cyberpunk testimiz bu şekildeydi. Şimdi sıradaki testimiz olan God of War'a geçelim. Evet, God of War'ı açtım. Hemen hızlıca ayarları gösteriyorum. Pardon. Grafikler hepsi ultra ayarlarda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultra'da. DLSS açık, kalite modunda. Gördüğünüz gibi ayarlarımız bu şekildedir. Hemen oyuna geçiyoruz. Gene dediğim gibi şuradan görebilirsiniz. Hemen bir kapışma şeyi açacağım. Berbat oynayabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü oynamayı unuttum yani. Bayağıdır oynamıyorum. Hatırlamıyorum. Tuşları hatırlamıyorum. Zaten burası çok zordu. Ben bunu geçememiştim. Yukarıdan yine arkadaşlar değerlerimizi takip ediyorsunuz. Sıcaklık değerlerimiz gayet iyi. Gayet güzel. Yani sıvı soğutucumuz iyi iş çıkartıyor. FPS şu anda zaten 80'in üstünde görüyorsunuz. Tekrardan bir gireceğim savaşa. Gene değerlere bakarsınız savaş halindeyken aksiyonda. Bu zamanı yavaşlatmaydı. Şimdi hatırladım. Ya bu kadar uzaktan etkilememesi lazımdı. Dur lan, ne yumruğu yiğidim. Geri bas lan. Sakin. Sakin. Dur oğlum, silah almamışız. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Skill atamadım. Neyse arkadaşlar ama gördünüz işte. <laughs> Sonuçta önemli olan zaten şeyleri görmenizdi. Burada kaldığım için size burayı göstereyim istedim. Zaten biliyorsunuz God of War'ı. Size sağa solu göstereyim, gerek var mı? Şöyle birazcık yürütelim karakteri. Biraz önceki oynanış için kusura bakmayın. İnanın 1-1,5 yıldır oynamadım yani. Bir de ben Gamepad'den oynamıştım. O yüzden bilgisayardaki tuşlara hiç hakim değilim. Hemen biraz böyle dışarıyı göstereyim inceden. Çok güzel oyun bu da ya. Yani God of War'ı ben eski God of War'dan beri oynuyorum arkadaşlar. PlayStation 2 vardı bizde. 1 de vardı. Orada God of War'ı normal eski haliyle o genç, öfkeli Kratos'ken oynuyorduk. Çok severim. O zamanki halini de bir ayrı severim. Bu oyunlar da gerçekten çok güzel yani. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Oo. Ah, gitti. Yok artık. Şaka şaka. Bak. Evet arkadaşlar. Son bir oyun testi daha yapalım. Metro Exodus oynayacağız. Hadi bakalım hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Metro Exodus'a geldik. Hemen ayarlar kısmını açtım. 1920'ye 1080'de oynuyoruz. Zaten hepsini 1080'de oynadık oyunlarımızın. Okey. Orada sıkıntı yok. Kalite çok yüksekte. En yüksek ayarlardayız. Ha, ekstrem varmış bir de. Pardon, özür dilerim. Ekstrem ayarları açalım. Ekstremdeyiz. Dikey eşitleme kapalı. Işın izleme açık. DLSS kalite modunda. Hemen ayarlarımızı gösterdikten sonra. Evet arkadaşlar, değerlerimizi yine oradan takip ediyoruz. Bakıyoruz ekran kartımız şu anda, işlemcimiz, FPS'imiz, hepsini oradan görüyoruz. Yağmur başladı. Hay maşallah. Bereketli geldik. Biraz gezelim. Yağmur da biz burada performans testi yapıyoruz. Daha çok işimizi zorlaştırıyor. Evet. FPS değerlerimiz gayet iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu oyunda zaten son yıllarda çıkmış bir oyun. Biliyorsunuz grafiklerini falan. Lan böyle zor ölen bir şey mi lan bu? Bu ne oğlum? Bu niye ölmüyor? Bu kadar zor ölen bir şey misin lan sen?
Nasıl can basılıyor? Aha, canımız yok. Bunda oyunda can yapılıyordu ya. Hemen yapalım. Gençler selamünaleyküm. Aha. Normalde ateş etmem de ateş edeyim de çatışmaya girelim. Sizler de görün istiyorum. Ekstrem ayarlarda Metro Exodus'u çok akıcı, rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Daha doğrusu fırtınadan dolayı oynayamıyoruz.
Evet arkadaşlar, oyun testlerimizi yaptık. Bu kadarlık kafi geleceğini düşünüyorum. Az çok zaten fikriniz olmuştur. Yani şu anda çıkmış olan oyunları yüksek ayarlarda rahatlıkla RTX 4060 ekran kartı oynatır. Yani ben bilgisayarımda şu anda bu oyunlar yüklüydü. Bunlarla test yaptım. Yani daha başka zaten test sonuçlarını benim söylememe gerek yok. İnternetten zaten bütün ekran kartlarının testlerini, oyun testlerini, başkalarının yapmış olduğu testleri zaten görebilirsiniz. Ayrıca işte ben de yapıp farklı düşüncelerde olan arkadaşlar varsa biraz olsun düşüncelerini değiştirebilirim belki diye düşündüm. Şu anda zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar 4070, 4080 Super falan bu kartlar zaten çıkacak. İleride zaten yükseltilebilir. Baktığınız zaman satarsınız ekran kartınızı. Yerine yenisini alırım, koyarım ona göre. Yani güncel olarak benim ihtiyaçlarımı karşılayabilecek bir ekran kartı arkadaşlar. Bu videodan herhangi bir cevap almak isteyen arkadaş varsa art niyetli olanlar kendini üstlensin. Onun dışında zaten kimseye bir cevap olarak, kimseye bir şey olarak bu herhangi bir şekilde çekmedim. Yorumlarınız, yazdığınız bana fikirleriniz, görüşleriniz benim için çok önemli, çok değerli. Çünkü siz zaten onları yazdığınız zaman ben harcadığım emeğe değdiğini düşünüyorum o zaman. En azından hani sizden geri dönüş almak, vaktinizi ayırdığınızı bilmek beni mutlu eden şey. Her türlü eleştiriye, her türlü görüşe tabii ki açayım. Zaten biz hep sohbet muhabbet ederek karşılıklı bu şekilde zaten videolarımızı falan çekiyoruz. Ama bu art niyetten hoşlanmıyorum, sevmiyorum. Ben birazcık duygusal bir insanım, çabuk sinirlenebilen bir insanım. Elimden geldiğince de kimsenin kalbini kırmam yani. Sabırlı da bir insanımdır. Evet, hepinize zaten münasip bir şekilde Cevap vermeye, yani yorumunuza karşılık vermeye çalışırım arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Burada kapatalım. Yavaştan bitirelim. İleride daha başka, daha farklı videolarda gene görüşürüz. Oyun videosu çek, arada değişiklik olsun. Ya da işte bu tarzda farklı videolarda çek diyorsanız fikirlerinizi, görüşlerinizi bana belirtebilirsiniz. Berbat oynadığım için <laughs> özür dilerim. Normalde bu kadar kötü oynamam ama kamera karşısında heyecanlandım. Yalan yok. Bir de bayağıdır oynamadığım için de biraz da unuttum yani, oynadığım oyunları unuttum. Sürekli devamlı oynadığım oyunlar değildi. Testini yaptığım oyunlar. Kanalıma da destek olmak için arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha bir de bu arada arkadaşlar belki arka tarafta akvaryum gözüküyor ya, merak etmişsinizdir. Çok kısa ufak bir de bir balıkları bir göstereyim. Fazla balıkları, canlıları göstermeyi sevmiyorum. Yani çok da böyle şeylere inanmam ama ben nazar değdiğini düşünüyorum. Ama bir ufaktan bir göstereyim yine de. Burada 3 tane natteri piranhamız var. Kırmızı karınlı. Maşallah diyelim onlara. Burada şu canavar vatos var. Bunda başım belada. Hiç durmuyor. Hiç, hiç durmuyor. Burada da bir tane Oscar balığı, namı diğer astronotumuz var.
Пока у меня игра на фесте ищется. Сейчас 6 сек на это научу.
Какой у тебя level 6?
La иди нахуй, блядь.
Барсик, я иду за тобой.
Geber lan. <laughs> Evet, evet, evet. İntikam.
Soğuk yenen bir yemektir ya da sıcak yenen, doğrusunu unuttum ama intikamımı aldım.